Kapitalizme karşı düzen değişikliği için mücadele eden sosyalistlerin ve işçi sınıfının bize bıraktığı miras, sekiz Mart'ın güçlü ve gerçek bir iradeye dayandığını göstermektedir. Bu tarihsel gerçek bugün her zamankinden daha fazla sosyalist kadınlar tarafından vurgulanmalıdır. Elbette kadınlar yirminci yüzyıl başlarına kadar önemli tarihsel ilerlemelerde önde olmuşlardır. bin yedi yüz seksen dokuzda Paris'te Fransız devriminin ateşini yakanlar arasında "Ekmeğimiz nerede" sloganıyla Versay'a yürüyen kadınlar, bin yedi yüz doksan üçte Jakobenlere katılan Rose Lacombe'un kurduğu Devrimci Kadınlar Kulübü, emekçi sınıflardan kadınların çıkarını savunur. Kadınların haklarının işçi sınıfının haklarından bağımsız olmadığını söyler. Avrupa'da bin sekiz yüz kırk sekiz devrimleri sırasında barikatlarda savaşanlar, bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü'nde en ön saflarda yer alanlar arasında yine kadınlar vardır. Paris Komünü'nde kurulan Paris Savunması ve Yaralılara Yardım Kadınlar Birliği, ataerkil ilişkilerin ancak kapitalizmin yıkılmasıyla ortadan kalkacağının mümkün olduğunu söyler. on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de ağırlıklı olarak çamaşırhanelerde, tekstilde ve ciltçilerde çalışan ve grevler örgütleyen kadın işçiler, bin sekiz yüz otuz sekizde Çartist hareket içerisinde yer almaya başlayarak bin sekiz yüz kırk ikide İngiltere'deki genel greve katılırlar. Elbette sekiz Mart'ı bu büyük mirasın tarihi olarak sabitleyen bin dokuz yüz on yedinin eski Rus takvimine göre yirmi üç Şubat'ında, miladi takvime göre sekiz Mart günü, ekmek ve barış sloganıyla yürüyen ve Büyük Ekim Devrimi'nin kıvılcımını yakan kadın işçilerdir. New Yorklu tekstil işçileri bin sekiz yüz elli yedinin sekiz Mart'ında kötü çalışma koşullarının ve on saatlik iş gününün kalkması ve kadınlar için eşit işin kabul edilmesi için yaptıkları eylemi büyük ses getirir. bin dokuz yüz sekizde yine New York'ta on beş bin kadın işçi insanca çalışma koşulları ve oy hakkı için eyleme geçer. Bir yıl sonra Amerikan Sosyalist Partisi bir bildiri yayınlayarak yirmi sekiz Şubat'ta Ulusal Kadınlar Günü'nü kutlar. Ulusal Kadın Günü Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz on üçe kadar her yıl Şubat ayının son pazar gününde kutlanır. Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyalistler oy hakkı mücadelesini kadınları sosyalizme örgütleme mücadelesiyle birleştirmeye çalışmaktadır. A B D'li sosyalist kadınların Ulusal Kadınlar Günü, Avrupa'daki sosyalist kadınların mücadelesiyle uluslararası bir çağrı haline gelir. Bunun arkasında yatan birikim, Avrupa'daki işçi kadınların tarihteki büyük mücadeleleridir.
bin dokuz yüz yedide Stuttgart'ta birinci Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı elli iki delege ile toplanır. Alexandra Kollontay'ın bu konferansa dair aktardıklarına göre o yıllarda İngiltere en fazla örgütlü kadın işçiye sahip ülkedir. Kadın işçiler Sosyal Demokrat Federasyon'un üyesidir. Avusturya'da sendikada örgütlü kadın sayısı kırk iki bin, Almanya'da yüz yirmi bindir. Bütün engellemelere ve baskılara rağmen on bin beş yüz kadın işçi Sosyal Demokrat Parti'ye katılmıştır. Kadın işçilerin sosyalist dergisi olan Die Gleichheit, eşitliğin dağıtım sayısı yetmiş bindir. Sosyal Demokrat hareket içerisinde yer alan kadınların sayısı Finlandiya'da on sekiz bin altı yüzdür. Belçika'da on dört bin, Macaristan'da on beş bin kadın işçi sendika üyesidir. bin dokuz yüz on yılına gelindiğinde işçi sınıfı mücadelesi hızla büyümüştür. İkinci Enternasyonel'in sekizinci Kongresi'nden bir ay önce İkinci Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı bu kez yüz delegeyle Kopenhag'da toplanır. Kadınların işçi sınıfı hareketi içerisindeki sayısı ve gücü de büyümektedir. bin dokuz yüz onda Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin kadın üye sayısı seksen iki binden fazladır. Eşitlik seksen bin baskı yapmaktadır. Avusturya Sosyal Demokrat İşçi Partisi'nde bir yıl içerisinde kadın üye sayısı ikiye katlanarak bin dokuz yüz onda on dört bin olmuştur. Sendikalardaki kadın üye sayısı kırk dört bindir ve İşçi Kadınların Gazetesi yirmi bin baskı yapmaktadır. Finlandiya'da İşçi Partisi'ne üye olan kadınlar on altı binin üzerindedir. İngiltere'de sendika üyesi kadın sayısı iki yüz binden fazladır. Avrupa'da işçi sınıfı hareketi büyürken kadınların sınıf mücadelesindeki sayısı ve gücü artmakta, Alman sosyalist kadınların öncülüğünü yaptığı kadınların sosyalizm mücadelesi bütün kıtada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde ivme kazanmaktadır. Konferansta Alman sosyalist kadın öncülerden Louise Zietz'in Uluslararası Kadınlar Günü önerisi Clara Zetkin'in desteğiyle kabul edilir. Uluslararası Kadınlar Günü, sosyalist kadınların inisiyatifiyle karar altına alınmış ancak henüz belirli bir tarih saptanmamıştır. Uluslararası Kadınlar Günü ilk kez bin dokuz yüz on bir yılında Paris Komünü'nün kırkıncı yıl dönümü olan on dokuz Mart'ta kutlanır. Almanya ve Avusturya'da kadınlar için bin sekiz yüz kırk sekiz devrimi anısına da tarih on dokuz Mart'tır.
Amerikalı sosyalistler Uluslararası Kadınlar Günü'nü Şubat'ın son pazar günü kutlamaya devam ederler. Birinci Dünya Savaşı'na karşı bin dokuz yüz on beşte Clara Zetkin'in önderliğinde İsviçre Bern'de toplanan üçüncü Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nın yayınladığı Sonuç Deklarasyonu'nda şu sözler yer alır. Kahrolsun zenginlerin güç ve serveti için milyonları kurban eden kapitalizm. Kahrolsun savaş. Sosyalizm için ileri. Rusya'da da Uluslararası Kadınlar Günü, sosyalist ve işçi kadınların mücadelesinin günüdür. Eylemler, yürüyüşler ve toplantılar devam eder. Eski Rus takvimine göre yirmi üç Şubat, miladi takvime göre ise sekiz Mart günü Petrograd'da kadınlar fabrikalardan çıkarak ekmek ve barış talebiyle sokaklara dökülür. Kadınlar savaşa, insanlık dışı yaşam koşullarına ve çalışma şartlarına karşı başka bir düzen için ve çalışma koşullarının ağırlığına karşı sokaklardadır. Bu tarihten dört gün sonra Şubat Devrimi gerçekleşir. Büyük Ekim Devrimi artık kapıdadır. Bu tarihle birlikte bin dokuz yüz on sekizden itibaren Sovyetler Birliği'nde sosyalizmin kazanımı olarak kutlanan sekiz Mart, Uluslararası Emekçi Kadınlar Günü olarak başta Avrupa olmak üzere bütün dünyada belirlenmiştir. Türkiye'de sekiz Mart ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında Komünist Kadınlar tarafından Ankara'da anılır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılının sekiz Mart'ında İlerici Kadınlar Derneği'nin kuruluş çalışmaları sürmektedir. İ K D'li kadınlar, Türkiye'de ilk kamuya açık sekiz Mart anmasını bu tarihte İstanbul Osman Bey'deki Dostlar Tiyatrosu'nda yüzlerce kadının katılımıyla gerçekleştirir. sekiz Mart sınıfsaldır ve kadınların kurtuluş koşullarının ancak toplumsal bir kurtuluşla oluşacağının ifadesidir. Bu da ancak sosyalist bir kurtuluş programıyla mümkündür. sekiz Mart, kadınların sosyalizm ve işçi sınıfı mücadelesindeki tarihidir.